Bildiğiniz üzere kullanıcı modülünü tamamen bitirdik. Şimdi son olarak test kısmına bakacağız. İşimiz neymiş? User Control için test yazılımı. Burada önce bir test nedir diye başlayacağız. Yazdığımız kodların doğrulamasını sağladığımız yönteme biz test diyoruz arkadaşlar. Normalde Test Driven Development isminde bir metot var. Bunu kullanarak yazmamız gerekiyor. Ben ilk seferde bunu yazmadım. Orada kural şu. Önce testi yazarsın, sonra geri kalan işleri yaparsın. Bundan sonraki modüllerimizde önce testimizi yazacağız, sonra diğer işleri yapacağız arkadaşlar. İlk başta çünkü tuhaf geliyor önce testi yazmak. Ama alıştığınız zaman aslında hiç de öyle bir şey değil. E, testimiz için öncelikle bir test sınıfı oluşturmamız gerekecek. Akabinden ilk test metodumuzu oluştururuz. Bu muhtemelen şey olacaktır. E, şu users ana sayfasından açılıyor mu, açılmıyor mu? Doğru bir e, şeye, view'e gidip gitmediğini test ederiz. Sonrasında yeni bir kullanıcı ekleriz. Kullanıcı güncelleriz ve sileriz. Bunlardan başarılı geçiyorsak demek ki tabi bu eklediğimiz şeyleri de şuradaki sayfalar aracılığıyla ekleyeceğiz. Ee, burada şunu söylemeyi unuttum. Test Laravel'de iki türlü yapılıyor. Ee, bir unit test şeklinde yapılan testler var ki en küçük kod parçasının test edildiği sisteme unit test diyor, testing diyoruz. Bir de feature test var. Aslında feature test genel anlamda integration test olarak bilinen test. Yani birden fazla modülün bir araya getirilerek yapılan test biçimine e, integration test diyoruz. Birden fazla modülden kastımız nedir? Mesela session vardır. Efendim e, controller vardır. Model vardır. E, neydi? Custom request'imiz vardır. Bunlar hep birlikte çalışıyorsa sorun yok demektir. Şimdi dönüyorum. E, I D E'me. Test nasıl oluşturulur? Ona bakacağım önce. Genelde test oluştururken şu e, folder yapısını muhafaza etmekte fayda var. H T T P controllers backend user controller. Şu an benim e, benim için böyle bir test var ama şu ben test örnek bir test yazayım. P H P artisan make test. Nereye oluşturacağım bunu? H T T P slash controllers slash backend diyeceğim. Tin altına first test isminde e, isminde bir class oluşturmak istiyorum. E, test class'larımın sonu testle bitecek. Class'ın içerisindeki metodlarımın da ismi testle başlayacak. Hani böyle bir convention var. Başlamasa da olur mu? Muhtemelen olur. Hani test etmedim ama.
Ee, tabii convention böyleyse, yani insanların genel kabulü böyleyse buna göre şey yapmak gerekiyor. İş tutmak gerekiyor. Feature ve unit olmak üzere ikiye ayrılıyor. Feature bildiğimiz gibi integration testi. Mesela içinde bir tane example test varmış. E, example test diye bitirmiş. Test alt example demiş. Homepage'e bir tane e, get isteğinde bulunmuş. Get isteğimin sonucu e, bana hani ulaşıyor mu? Ulaşıyorsa iki yüz e, gibi bir cevap dönecek. Hatta şunu şuradan bir de çalıştırayım. Bakalım geçecek mi geçmeyecek mi? Evet, homepage'ime bir şekilde ulaşabiliyorum. Şunu sileyim buradan. Buna ihtiyacım olmayacak. Şimdi H T T P controller backend, bizim işimiz UserControllerTest olacak ama az önce first test diye oluşturduk. Burada da yine aynı şey. Aynı test var. Res, e, ulaşıyor mu diye bak. Bunun sonucunu response isimli değişkende sakla. Response'a de ki assert status. E, durumun şu iki yüz olduğunu iddia etti. Eğer iki yüz ise zaten testi geçiyor. Değilse mesela şuraya üç yüz yazayım. Bakın burada bana yazdı. Expected response status code three hundred but received two hundred. Ben üç yüz bekliyormuşum fakat iki yüz gelmiş. Olay bundan ibaret. Yani sınama. Şimdi şu first test'e ihtiyacım olmayacak. Benim olayım UserControllerTest'le. Metotlarımın hepsini kapatıyorum. Tek tek inceleyelim. UserControllerTest, test keyword ile bitti. Metotlarımın hepsi de test e, ismiyle başlıyor. İlk başta user index page'in statüsüne bakmışım. Buraya bir get isteği at. E, result az önce status o iki yüz diye bakıyorduk ya, bu OK de iki yüze bakar. Buraya ulaşıyor musun, ulaşmıyor musun? Önce bir tek tek çalıştırayım, sonra hepsini çalıştırayım. Bir de Laravel'in kendi test çalıştırma yöntemi var, onunla deneriz. Bakın bundan testten geçti. Buradaki amaç neydi? <clears throat> Pardon. Şu ekrana ulaşıp ulaşılamadığıydı. Ulaştım. Alttaki testte demişim ki test user index U R L goes to correct view. Bu correct view'a gidiyor mu? Buraya yine bir get isteği yaptığında bulunmuşum. Gittiğim view backend user index mi? Peki ben bunu neye göre söyledim? Şuradan bir e, user controller'ımı açayım.
İndeksine geldiğimde bakın ben kullanıcıları şu, şu view'a gönderiyorum. Acaba gerçekten buraya gidiyor mu? Hemen bunun testini de yapalım. Gitti. Sorun yok. Şimdi e, create diye bir sayfam var. Bu sayfaya ulaşıyor muyum? Şu, şuna tıklayınca bu işlem yapılıyor mu? Tıkladım. Sorun yok. Ben bu sayfaya ulaşabiliyorum. Sıradaki testim ne? Test users create e, form goes to correct view. Bu sayfaya get isteği yaptığımda beni backend'deki users'taki insert form'a atıyor mu? Neye göre bunu söylüyorum? Şuradaki create isimli fonksiyonum beni, metodum diyeyim. Şu e, view'e atıyor çünkü. Testimi yapayım. Bundan da geçtik. Olay bundan ibaret. Şimdi yeni bir e, şey oluşturacağım. User oluşturacağım. Bunun için şöyle bir generator'a ihtiyacım var. Aslında olmasa da olur. Niye ben bunu kullandım? Bakın şurada user name'i, email'ı, e, isadmin, isactive gibi alanları var ya. Rastgele name oluşturuyorum. Rastgele bir email oluşturuyorum. Geçerli olsun diye. Password ve password confirmation'ı ikisini de vermek zorundayım. Çünkü bakın burada geliyor ya, burada her ne girmeniz gerekiyorsa vermek zorundasınız. Bunlar da rastgele true false oluşturuyor. Data'm hazır. Peki ben nasıl yapıyordum? Users e, isimli U R L'ime post isteği atıyordum. Giderken de şu data'yı götür diyordum. Sonucunda ne, ne oluyordu? Bakalım, store çalışıyordu ya. Bir kullanıcı oluşturuluyordu. İşte kaydediliyordu. Ondan sonra da bana bir redirect yapıyordu. Ana sayfaya yönlendiriyordu. Redirect'in bu arada status, yani durum kodu bakın üç yüz iki. Varsayılan üç yüz iki arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada diyorum ki her şey bittiyse ve sen beni redirect ettiysen, nereye redirect ettiyse peki? Users isimli U R L'e attıysa beni sorun yok. Burada tabii ilginç bir şey olacak birazdan. Bir aksilik olmazsa run diyorum. Testim geçti. Normal şartlar altında bakın kullanıcı buraya geldi. Normal şartlar altında test için aktif veri tabanı kullanılmaz. Bu tehlikeli bir şeydir. İki tane metot var benim bildiğim. Belki başkası da vardır. Bir fikrim yok. Ee, birincisi ya bir test veri tabanı kullanırız ya da e, S Q Lite ya da in memory tarzında bir e, test veri, ikinci bir test veri tabanı kullanırız ki ana verimiz, datamız etkilenmesin. Ben bunu göstermek için yaptım şu an.
Şimdi bu e, yeni user ekleme testimizi de başarılı yaptık. Sırada ne var? Var olan bir user'ın update edilmesini istiyorum. Bunun için de en son eklenen user'ı buldum. Buna updated diye bir, e, bir bazı alanlarını değiştirdim. Sonra bunu array haline dönüştürdüm ve gönderiyorum kullanıcıya. Şey, e, put isteği şu user slash bilmem ne I D'li alana put isteği yapıyorum. Akabinden direct ettiyse user'sa sorun yok. Yine dediğim gibi bunu neye göre yapıyorum? Bakın benim buradaki logic'im bu. İşlemleri alıyor, işini yapıyor, kaydediyor. Sonrasında beni ana sayfaya atıyor. Şuradan tekrar bunu çalıştırayım. Bir aksilik olmasa testten geçeriz. Dönüyorum. Sayfayı yeniliyorum. Bakın en son eklediklerimi e, name'in başına updated ekledi. E-postanın başına da email ekledi. Şurada yaptığım gibi. Devam ediyorum. Son testim. Ben buradan bir de kullanıcı siliyorsam ekranın başarılı. Son kullanıcıyı aldım. Bunun user'ını yakaladım. Ee, yakaladıktan sonra bunu sildim. Pardon, şu adrese delete isteği attım. Adresim e, buradan e, bir iddia ediyorum. Hani bu başarılı bir adresti. Evet, oldu. Ya da e, benim sonucumda bir JSON geldi. JSON'ın da tipi, formatı şuydu. Bunu da yakaladım. Çünkü testinden geçti. Ve de bu resource'un delete edildiğini iddia ediyorum. E bu da olmuş. Dönüp bakıyorum, yeniliyorum. Evet, yok. E, kullanıcı yok. Bu arada arkadaşlar normalde e, bize önerilen şey şudur. Ben burada üç tane böyle e, assert yazmışım ya. E, her bir metot içinde bir tane assert olsun diyor üstadlar. Bu normalde bu metodun aslında üç ayrı metottan oluşması gerekiyordu. Ben bunu burada konu edinmek amacıyla size söylemiş olayım. Peki. Şöyle bir dönü, dönecek olursak. Ben şimdi dedim ya az önce bir test veri tabanı kullanmak gerekiyordu diye. Ee, bir veri tabanını oluşturursunuz. Hani e, E N V'den test veri tabanı bağlantısını yapabilirsiniz. O ayrı mesele. Onun haricinden de bakın şurada şey olacak. P H P unit X M L diye. Burada şu iki alanı unblock edersek e, bakın e, D B connection olarak S Q Lite'a bağlanacakmış. Database olarak da memory kullanacakmış. E, bundan sonra yaptığınız e, testlerde şey bu e, ana veri tabanınız e, etkilenmeyecek demektir. Şimdi kullanıcı modülümüzü bitirdik. Bir sonraki derste e, bir sonraki e, alan şey olacak. Adres modülü olacak. Bu e, şunları da tamamlayarak tamamlayayım.
Adres modülünde ilk başta test yazarak başlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.